Merhaba, ben DAHA Yatırım Danışmanlığı Biriminden Korhan Pekel. Bu videomuzda sizlerle Ocak ayı yatırım önerilerimizi paylaşacağım. Piyasaları enflasyon rakamlarının ılımlı seyrettiği, önde gelen merkez bankalarının gevşeme adımları attığı ancak yüksek politika faizlerinin gecikmeli etkileri nedeniyle büyüme rakamlarının göreceli olarak durgun kalabileceği bir yıl bekliyor. 2024 yılında özellikle faizlerin geri çekilmesi ana tema olacağı için piyasaların faiz indirimlerinin zamanlamasına işaret eden verilere hassasiyet göstereceğini tahmin ediyoruz. Fed'in Ocak ayı toplantısında para politikasında değişikliğe gitmesi beklenmezken Mart ayında indirim ihtimali giderek azalsa da canlı kalmaya devam ediyor. Piyasa beklentisi ile Fed'in söylemleri arasındaki derin farklılık ve makroekonomik göstergelerin verdiği sinyaller ise özellikle yılın ilk çeyreğinde varlık fiyatlarında volatiliteye açık kapı bırakıyor. Yurt içinde ise Merkez Bankası'nın son toplantısında parasal sıkılaştırma adımlarının en kısa zamanda tamamlanacağına dair mesaj verdiğini düşünürsek, Ocak ayı toplantısında yapılacak 250 baz puanlık artışla politika faizinin %45 seviyesine yükseltilmesinin ardından faiz artırım sürecinin sona ereceğini tahmin ediyoruz. Mevduat faizlerinin cazip kalmaya devam ettiği, içinde bulunduğumuz dönemde ise hisse senetlerinde seçici olunması gerektiğini düşünüyoruz. Ocak ayı yatırım önerilerimizde dengeli, dinamik ve atak olmak üzere 3 farklı portföy grubumuz bulunuyor. Düşük, orta risk iştahına sahip yatırımcılar için değişen piyasa koşullarına göre aktif olarak yönetilen, taşıdığı pozisyonlara göre hali hazırda düşük riskli olan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %71 olan dengeli portföyümüzün yapısında hisse fonumuz UPH ve altın fonumuz UP1'in ağırlığını azaltırken Türk lirası serbest fonumuz UP2 ve model portföyümüzün ağırlığını arttırıyoruz. Orta ve uzun vadede istikrarlı bir getiri hedefi olan mevcut haliyle ortalama risk seviyesini yansıtan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %74 olan dinamik portföyümüzde bu konjonktür doğrultusunda hisse fonumuz UPH ve altın fonumuz UP1'in ağırlığını azaltırken Türk lirası serbest fonumuz UP2 ve model portföyümüzün ağırlığını arttırıyoruz. Yüksek risk iştahına sahip yatırımcılarımıza yüksek getiri hedefiyle orta ve uzun vadede çeşitlendirme avantajı sunan ve 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %78 olan atak portföyümüzde hisse fonumuz UPH ve altın fonumuz UP1'in ağırlığını azaltırken Türk lirası serbest fonumuz UP2'nin ağırlığını arttırıyoruz. Ayrıca model portföyümüzde Coca-Cola, Turkcell, Türkiye Sigorta, Medical Park, Sabancı Holding ve Ülker hisse senetleri bulunmaktadır. DAHA yatırım danışmanlığı birimi olarak Ocak ayı yatırım önerilerimizi paylaştık. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin.